Arkadaşlar gerçekten birkaç sezondur kırılmaya çalışılan rekor sonunda kırıldı ve yine bir Türk tarafından, Adonis tarafından Hyra'nın o rekoru alt edilmiş oldu. Aradan kaç sezon geçti? Yanılmıyorsam 3 sezon geçti ve 3 sezon sonra 175.000 tüm zamanlar kupa rekoru an itibariyle Adonis'in eline geçmiş durumda. Canla başla çabaladı. Gerçekten süreci takip ettik. Bazı hastalıklar yaşadı ki zaten beklediğim bir şeydi. Hyra benim yanıma ziyarete geldiğinde de onun da gözlerinin altı böyle bir işte sedef gibi bir şey olmuştu. Yani bayağı bir gözleri yorulduğu için doktor ona hatta ne bileyim işte damla mamla yazmıştı. Yani bu kadar fazla oyun oynamak bünyeye tamamen <laughs> zararlı. Bu bir kamu spotu. Bunlar insan <laughs> değil arkadaşlar. Hani ben kendimden pay biçecek olursam 40 saat aralıksız bir şekilde yayın yaptığım dönemi hatırlıyorum. Toplamda 8 saat uyumuştum 40 saatte. 32 saat yayın başında kupa kasmıştım. Ve o dönemde gerçekten ben bayağı bir bitkin hale düştüm. Yaklaşık 2 gün boyunca da o bitkinliğimi atamadım. Ki ben çok sağlam beslendim o dönemde. Annem sürekli bana balıklar yapıyordu, tavuklar yapıyordu vesaire vesaire. Eğer bu arkadaşlar yemeğine de dikkat etmediyse kupa kasarken, ki muhtemelen etmiyorlar çok fazla. Dolayısıyla bünye çökmeye başlıyor bir yerden sonra diye söyleyebilirim. Gelin isterseniz bugün biraz arkadaşlar bu başarıdan söz edelim. Hyra daha öncesinde 175.000 kupaya çıktı. Yaklaşık 20-25 gün civarında bir sürede kupa kasmıştı. Gerçekten gününü akşamını bu işe bağlayıp saatlerce oynayarak yapmıştı bu rekoru. Hatta o dönemde Angel Boy muydu? Kimdi abi o Rus oyuncu? He, Kup pardon. O da kasıyordu ki zaten şu anda dünyada tüm zamanlar dördüncüsü. Baya güzel bir rekabet ve mücadele oldu aralarında. Ancak Cube bir süre sonra artık pes etmek durumuna geldi. Hatta Protislav'ın son açıklamasından sonra öğrendik ki Cube aslında tek başına değil, bir tane de yanında destekçi kişiyle birlikte kasıyormuş. Ona rağmen Hyra'yı yakalayamadığını görmüş olduk. Bunu da bizzat Protislav, yine onun arkadaşı Rus birinden duyduk. Çünkü Protislav da biliyorsunuz şu anda sıralamada bile görünmüyor. Çünkü ana hesabı banlandı. Geçtiğimiz sezon kendisi bayağı bir hızlı bir şekilde kasmıştı ve şikayetler edilmişti. Ardından kendisi bir e-spor turnuvasına yanlışlıkla kendinin hesabına girip kupa kasan kişi Protislav'ın hesabıyla e-spor turnuvasına katılınca o odadakiler bir anda diyor ki hayırdır oğlum, Protislav'ın ne işi var bu odada? Bu hesabın bu adamda ne işi var? Sverle isminde bir adamdı işte. Dolayısıyla bunu gerekçe göstererekten hesaba iki kişinin girdiğini kanıtlamış oldular ve Protislav kalıcı olarak banlanmıştı. Yani Ruslarda hile hurda tükenmiyor arkadaşlar. Ama biz Türkleri gerçekten tebrik ediyorum. Adonis'in zaten yayınlarını vesaire de gördük hep birlikte. Ki birazdan analizlerine vesaire de bakacağız. Öyle absürt oynama süreleri yok kesinlikle. İnsani bir şekilde ilerlemiş her şey. Ne bileyim günde 20 saatten fazla Toplamda bir ay boyunca bir insan oynuyorsa oradan dersin ki oğlum mümkün değil ya. Her gün yapamazsın bunu. Arada yaparsın ama her gün olmaz. Biraz da Aspect'in hakkını teslim edelim bence. 169 bin kupayla şu anda tüm zamanlar dünya üçüncüsü ve gerçekten mükemmel bir olay abi bu. 3 Türk şu anda tüm zamanlar birinciliğinde ilk üçte yerine almış bu durumda. Dünya resmen sadece Türkleri seyrediyor şu anda. Maalesef ki bazı polemiklerle gün yüzüne geliyor bazı olaylar ama ben bugün bu videomuzda daha çok oyunun başarısıyla ön plana çıkmasını istediğim için o yönüne vurgu yapacağım bu başarının diyorum. Ve şu an için Adonis muhtemelen 180K'ya kasacak diye düşünüyorum. Hala kaç günü var? Bir bakalım abi hızlı bir şekilde. 4 günü var. Muhtemelen 180K yapacaktır. Bunun da bence temel sebeplerinden biri Hyra bizzat bir sonraki sezon yani 6 Şubat'tan itibaren kasmaya başlayacağını söyledi. Tahmin ediyorum ki Hyra'yı zorlayacak bir kupaya bırakacaktır. Şu an 175.200'e bıraksa Hyra zaten 3-4 karakter eksikken bile 175.000 yapmışken çok rahat bir şekilde o rekoru tekrar alabilir. Ama Adonis bu sezon gider de 180-185K'ya zorlarsa bu sefer Hyra'yı da gerçekten bayağı bir zora sokacaktır diye düşünüyorum ki o yüzden de kasacaktır. Gelin isterseniz Adonis'in profilini detaylı bir şekilde bir inceleyelim. Profile geçmeden önce ufaktan bir reklamımı yapayım kardeşim. Kick'te canlı yayınlar yapıyoruz. Neredeyse her gün yayın oluyor. Hatta bugün bu video muhtemelen yayınlanmadan önce de ben yine yayındaydım ve dün Macherino pin çekilişli bir yayın yaptık. Bu yayınlarda olabildiğince Brawl Pass Plus çekilişi var mesela. Sürekli bir şeyler dağıtma çabası içerisindeyim.
İyi vurduk.
Yani açıklama kısmındaki Kick linkine gelip sizler de beni takip ederekten bu çekilişlere katılabilirsiniz deyip hemen Adonis'in profilini ziyaret ediyorum.
Sniper'a gidecek
Görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde incelediğimde Hyra'nın da hesabında tam böyle bir eğim görmüştük. Şöyle yatay bir süreç ileri yok. Hyra'da biraz daha şöyle bir şey oluyordu. Gidiyordu sonra düşüyordu. Bir süre böyle düz gidiyordu. Sonra bir daha yükseliyordu, bir daha düşüyordu. Yani Hyra ara ara kasmaları zaten yapmış. Adonis bizi şaşırtan kişi olaraktan daha öncesinde böyle yüksek kupa leader kasma yani olayında bulunmamış birisi. Böyle bir tecrübesi de yok. Ama adam hakikaten dedi kasacağım ve başardı yaptığı dediği şeyi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 2 Ocak'tan itibaren böyle bir hızlı bir ivme ile hatta şuraya kadar hızlı çıkmış. Ardından biraz durağanlaşmış. 150'den 160'a kadar bayağı bir yormuş kendisini. Yavaşlamış burada hatta 160'a çıkması bayağı bir sürmüş abi. 160 bir dakika bak. 161 24 Ocak demiş. 17 Ocak. Yani yaklaşık olaraktan arkadaşlar 7 günde 10.000 kupa kasmış. Normalde her gün 1000, 2000, 2000, 3000 civarı kupa kasan adam durmuştu. Ya bu dönemde hastalanmıştı zaten, onu hatırlıyorum. En son dün arkadaşlar burada görmüş olduğunuz hala kasmaya devam ediyor bu arada. Çünkü şu anda değişmiş skorlar. 100 maç içerisinde 94 tane win, 6 tane lose aldığını görüyoruz. Güzel bir oran. Kesinlikle çok fazla lose almıyor. Hep de yeni karakterde almış gibi görüyorum. 4 lose'un 4'ünü 2 tanesini de Barley ile almış. Dynamike'la ve şu karakterlerle pek şu anda bir yenilgisi yok arkadaşlar. Baya güzel ilerliyor. Zaten Ben de zamanında 5000 kupa Spike kasarken günden fazla 4-5 yenilgi alıyorduk. Yani 200-300 tane maç yapıyorduk. Öbür türlü zaten eksi 57 miydi? Oturup köşeye <laughs> ağlaman gerekiyor. Çok büyük bir zaman kaybı oluşuyor. Şöyle arkadaşlar, ben biraz tarihi geriye almak istiyorum. Bu sezon kaç Şubat'ta başladı? Daha doğrusu kaç Ocak'ta? 4 Ocak'ta başladı. Abi burada bu uygulama sayesinde biz hepsini görebiliyoruz. Gelin isterseniz bir bakalım. Hatta biraz geriye sarıp normal şartlar altında Adonis oyunu ne kadar oynuyormuş onu görelim. Burada mesela 28 Aralık 31 dakika, 37 dakika, 37 dakika, işte 48 dakika. Burada bir 1 saat 21 dakika adam yani oynamıyormuş oyunu bildiğin 30-40 dakika herhalde girip günlük görevleri mi yapıyordu? Ne yapıyordu bu adam? Yani çok az oynuyormuş. Sonra 4 Ocak'la birlikte sezonun başlamasına şöyle bir gidiyorum abi. Ufak ufak kasmalar oluyor uygulamanın kendisinden kaynaklı. Yavaş yavaş ilerletiyorum. Evet, 4 Ocak'a geldiğimizde 22 saat 5 dakika boyunca aralıksız oynamış 4 Ocak'ta. Sonra 5 ve 6 Ocak ikisi birleşmiş burada. Bir gün 3 saat, yani 48 saatin 27 saatini adam oyun oynayarak geçmiş. Bir gün önce zaten 22 saat. Yani şöyle bir durum var ki bu adam 3 günde toplamda 48 saat aralıksız bir şekilde kupa kasmış. Yani çok iddialı başlamış. Maç sayılarına bakar mısınız? 1223 tane win var, 46 lose var, 1256 win, 104 lose var. Bugün mesela 12 saat oynamış, 604'e 24. Yani oranlar mükemmel abi. Tam olarak dünya birincisi olmaya layık bir şekilde ilerlemiş. Sonra 9 saate düşmüş burada bir 410, tabi burada çok hızlı başlayıp birazcık yavaşlamaya başlamış. 410'a 44 bayağı bir yenilgi almış bu arada. Bugün pek kupa kasamamış, onu söyleyeyim. Ve ardından 512'ye 10'luk çok güzel bir oranla tekrardan 9 Ocak'ta tekrar dönmüş. Ve ardından bir gün 8 saat mi? Abi bir dakika, 9, 10, 11, 12, 13. 3 gün. Evet, 3 gün içerisinde adam yine bir gün 8 saat, toplamda 32 saat oynamış 3 gün içerisinde ve 1674 tane win, 127 tane gibi çok az bir lose alaraktan çok ciddi bir kupa kasmış bugün. Ardından tekrar 8 saatlik, ya minimum abi 8-9 saat görüyorum şu anda. Hakikaten bu adam hasta olduğu dönem yok mu oğlum bunun? Hani hasta olmuştu bu adam o zamanlar pek kasamamıştı. Evet, o zaman sanırım bunlara denk geliyor. Yine adam hasta olduğu dönemde dahi 4 saat 43 dakika gibi neredeyse 5 saatlik bir oyun deneyimi olmuş. Az maç atmış ama onu fark ediyorum. 247'ye 14 lose. Gene de çok yenilmemiş. Ardından 8 saat oynamış. Bir 6 saat oynamış. Maç sayıları bayağı düşmüş buralarda. 8 saat oynamış. Sadece 351 tane win'i var. Bugün mesela resmen boşa zaman geçirmiş 23 Ocak'ta. Adonis muhtemelen çıldırmıştır o dönemde. Yani burada bu duyguyu şu anda ne kadar araları bozuk da olsa aslında şu anda oyun camiasında Adonis'i en iyi anlayacak kişi Hyra, Hyra'yı da en iyi anlayacak kişi Adonis. Çünkü ikisi de leader konusunda şu anda hatır sayılır bir şekilde isimleri duyulmuş insanlar ve Bence biz sadece empati kurmaya çalışıyoruz. Asıl o duyguları hisseden bunlar. Keşke bir araya gelinirse de bu konu böyle tatlı tatlı konuşulsa. Videonun sonunda bu arada ufak bazı fikirlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha profilleri inceleyeyim. Dediğim gibi videonun genel ana konusu bu başarıyı konuşmak. Polemiklerle gün yüzüne çıkarmak değil. Bence insanlar başarılarıyla gün yüzüne çıkmayı hak ediyor. Çünkü ikisi de çok büyük başarılar imza atıyor diye söylemek isterim. Son olarak arkadaşlar dün zaten 15 saatlik bir süreç oynamış. 754-764 tane win. En çok da zaten Demaster sayesinde biliyorum yaptıklarını. Hani gecesi gündüzü yok, adam kasıyor gerçekten. Bildiğim kadarıyla okulu da bırakmış. Yani bunu tasvip etmiyorum. Bence o yaşta en azından lisenin bitmesi gerekiyordu ama kendisi böyle tercih etmiş. Belki dönemlik dondurmuş da olabilir. Çok hakim değilim. İrtibatımız yok maalesef çok fazla şu aralar. Ama bence bir liseyi bitirmeli. Üniversiteye gidip gitmemek tamamen kendi inisiyatifinde olsun. Ama lise diploması bence birinin olması gerekiyor diyorum. Vallahi arkadaşlar 6 Şubat'ta Hyra'nın kasmasını da bekliyoruz açıkçası. Acayip gaza gelmiş durumda. Yani bu gazı şu anda kaostan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi 175 bin kastığında daha uzun bir süre artık kasmayacağını söylemişti. Zaten sadece 2 ay geçmedi, adam tekrardan kasmaya başlıyor. Bu da demek ki müthiş bir gaza geldiğini gösteriyor. Yani şu konuya değinmeden edemeyeceğim. Şu anda 3 tane Türk dünyada çok büyük bir başarı imza atıyor. Tüm zamanlar birincisi oluyor. Ancak üçü de henüz tek bir videoda, tek bir çatı altında birleşmiş değil. Aksine sürekli bir kaosun eşiğindeler. Yani baktığımda yabancılara abi, Juan Carlos Physics Sniper zamanında dünyanın en yüksek 3 kupaya sahip oyuncusuydu. Hatırlarsınız o zamanları. Ve üçü de kanallarında böyle bir videosu var. İşte lobide 500 bin kupa var. Lobide işte 3 tane altın bilmem ne skinli adam var. Üçü bir arada aynı çatı altında abi. Yani bu adamlar bir araya gelebilirken biz Türkler olarak nasıl oluyorsa her sezon yeni bir kaos çıkıyor her ay <laughs> ve o kaosun sürüklenmesiyle yine bölünüyoruz abi, paramparça oluyoruz. Burada suçlu aramıyorum kesinlikle. Yani zaten konuları konuşmuyorum farkındaysanız. O suçlu, bu haklı, şu haksız demiyorum. Bu arada berbat bir internetim var. Niye kasıyor bu böyle? Anlamış değilim. Benim sadece takıldığım şey, keşke lan oğlum bir araya gelinizse de şöyle tatlı tatlı birlikte işte ne bileyim lobi videosu çekseniz. İşte 500 bin kupa toplandık, 3 Türk dünyaya meydan okuduk. Lan böyle videolar da harbiden izlenir. Amacınız eğer izlenmekse yemin ederim bunlar da izlenir. Hani sadece kaos değil olay buradaki. Ama tabii ki benim burada yorumlarım çok fazla onlara alakadar etmiyordur. Muhtemelen şu anda bu videoyu izlediğinde bile ne anlatıyor ya bu Süleyman da diyen demiş olabilirler. Umarım öyle dememişlerdir. Ben burada kesinlikle haklı haksız konuşmuyorum dediğim gibi.
Ben sadece içimden geçeni anlatmak istiyorum. Bence Türk komünitesi böyle videoları hak ediyor. Sürekli biz niye magazinsel işte kavgalarla ön plana çıkan bir millet olmak zorundayız diye kendi kendime sormuyor değilim. İnşallah daha böyle sakin bir millet olarak hayatımıza devam ederiz. Başarılarının devamını diliyorum bu üç arkadaşımızın da. Bir sonraki sezonda 120 bine zaten ben de kasacağımı beyan etmiştim. Kendinize iyi bakın. Kick'teki canlı yayınlarda kupa kasmalarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın ve bay bay.